Her rüya yorumlanır mı şeklinde bir soru sorulsa buna hayır deriz. Çünkü Peygamber Efendimiz kendi döneminde bir sahabenin sorduğu bir rüyaya bakıyor ki şeytani bir rüyadır. Şeytan onunla oyun oynamış. Diyor ki bazıları diyor bir rüya görerek diyor şeytanın oynadığı bir rüyayı halkın içinde anlatıyorlar diye tepki vermiş ve yorumlamamış. Çünkü yorumlanmaz bu tarz şeyler. E, Nefsani rüyalar dediğimiz gruplar da yorumlanmaz. Mesela bir kişi yurt dışından sormuştu. E, rüyalama vakası olmuş uykusunda ve gördüğü sahneleri bana bize soruyordu. Yorumunu sordu. Dedim ki bu tarz şeyler yorumlanmaz. Zaten yorumlanacak bir boyut yoktur. Peygamber Efendimiz yorumlan, yorumlanmamasını söylemiş. E, bunu burada söyleyebiliyoruz. Fakat bir psikanalist, bir psikoterapist kişi bu tarz rüyaların da kendi içindeki mantığını kavramak açısından dinleyebilir, anlamaya çalışabilir. İçinde bir hakikat çekirdeği var, var mı yok mu bunları bulmaya gayret gösterebilir. E, o yönden bakıldığında da e, kişiden kişiye bu çerçevede bakıldığında dinleme veya yorumlamaya çalışma grubu değişebilir. Gerçi e, şu olabiliyor, yani her ne kadar şeytani rüyalar dediğimiz hadiselerde veyahut da kişinin güncel vakalarının yansıttığı rüyalarda da bir bütünlük olmamasına rağmen bazen kişinin iç dünyasına dair doneler olabiliyor. Onlardan yola çıkarak da e, ufak çapta bir yorum yapılabilir. Kişiye belki yol gösterme niyetiyle dinlenebilir. Fakat burada şunu söyleyebiliriz. Kişilerin bu tarz anlattıkları şeyleri dinleyen bir mana kişide de onların iç dünyasına ait bütün o karmaşa, duygu kar karışıklığı, düşünce karışıklığı da rüyayı dinleyen ve yorumlamaya çalışan kişiye de geçebiliyor. O yüzden de rüya yorumu bir açıdan da yorumlayan açısından zor bir meseledir. İnsanların bu dünya bu açıdan karanlık duygularını veya karanlık düşüncelerinin içinde o mum ışığı mahiyetindeki küçük ışık parçalarını görmeye çalışma gibi bir hadisedir. Onlarla bir savaş yapıyor tabiri caizse. O yüzden de her mesleğin kendi zorlukları olduğu gibi bu işin de bu, bu tarzda zorlukları olduğunu görebiliyoruz. O yüzden de rüya tabirini kolay bir şey zannedilmemesi lazım. İşin bu çerçevede manevi zorlukları da bulunuyor. Ki psikoterapistler ve psikanalistler hastalarının bu tarzda şeylerini, gördükleri rüyaları dinlediklerinden dolayı hastalarının bu manada iç dünyalarındaki karanlık duygu ve düşünceler psikoterapistlere ve psikologlara geçiyor. Onlar da bu sefer hastalıklara yol açtığını görebiliyoruz. Birçok psikoloğun kendisi, psikoterapistin kendisi ilaç kullanacak hale gelebiliyorlar. E, bu yönden bakıldığında e, hem kendilerine muhafazaya ihtiyaçları olduğunu görüyoruz. Hem de bu manada manevi gelişimlere ihtiyaçları olduğunu görüyoruz. Olaya bu bütünlükten bakıldığında e, meseleyi daha sağlıklı şekilde ele alabiliriz.